Bir orgeneral beni çağırtmış. Orgeneral. Dedim gelsin. Orgeneral nasıl bir rütbe? Sıradan bir askeri. Orgeneral görme ihtimali şu. Ya teleskobun olacak ya da rüyanda. Paşam, paşam. Bu kadar. Orgeneral öyle bir rütbe ki 100.000 kişiyi dizse karşısına dese ki evladım dese ordu der ki bir daha söyle. Hani öyle bir, onun şakası yok. Hani şimdi bazı diyor ki sen hani artisttin, antimilitarist. Antimilitarist misin sen? 20 santim var komutanla aranda. Anlat hadi orada. Ben antimilitaristim. Efendim? Dese ki sana buradan Van'a gideceksin helikopterle. Vatan millet Sakarya dersin ki helikoptere gerek yok ben kendim giderim dersin. Hani
Ya disiplin ve nizam ve düzen bunu sağlıyor.
Evet.
Onun içine girdiğin zaman hani diyor ya buradan Van'a gideceksin diye antimilitarist birini gider.
Evet.
O komutanın komutanlığının, şahsının değil, komutanlığının yarattığı bir aura var.
Onu diyecektim tam ya.
O aura insana her şeyi yaptırır.